Fenerbahçe'miz bugün oyuncularına en çok talepte bulunan kulüptür Türkiye'de. Bu bariz bir şekilde görünüyor zaten. Transfer teklifleri o kadar çok ki hani bugün istesek takımın tamamını satabiliriz. Ancak soru şu: 100 puan toplamış, puan rekoru kırmış ve mükemmel bir başarı sağlamış performans olarak ve bence başka etkenlerden dolayı da şampiyonluğu engellenmiş bir takımın oyuncularını biz yollamalı mıyız? Bugün Ferdi'nin Avrupa'daki değeri 30 milyon euronun üzerine çıktı ki çok ciddi derecede teklifler de var. Ancak bu konuda yönetim olarak başkanımızın tabii ki önderliğinde çok böyle aklımızın almayacağı bir teklif gelmediği sürece başkanımız hep bunu söyledi. Oyuncu satmayacağız dedi. Yani düşünün, Ferdi'ye gelen 30 milyon euroluk teklif ya da o civarlarda olan teklifler bizim için artık normal ve bizi heyecanlandırmıyor. Fenerbahçe'nin şu andaki kadrosundaki 3-9 numarada kendi milli takımlarında oynayan ve kaliteleri tartışılmayacak 3 tane 9 numara. Zamanında yine eleştirilmiştik forvet seçimiyle ilgili. Bilmiyorum, ben küçüklüğümden beri Fenerbahçe'nin bütün kadrolarını iyi kötü hakimim. Hayatım boyunca Fenerbahçe kulübünde böyle 3-9 numara bir arada görmedim. Gören varsa da hatırlatırsa sevinirim. 10 yıl boyunca bir tane 9 numara bulamıyorken bugün 3 tane marka 9 numara kulübümüzde. En büyük başarımız bence oyuncularımızı satmayarak, ki yarın öbür gün satarsak da unutmayın, onun yerine mutlaka daha iyisini alırız. Bu sene daha önce, bu sene bu yaz olduğu gibi. Yani oyuncularımızı satmadan bu kadroyu en üst seviyeye taşımak hedefimizdi. Bunu da başardık. Oyuncularımız da baktığınız zaman forvetten başladım ama istediğiniz takımın birçok yerine de bakarsanız çok üst düzey oyuncularımız var. O yüzden de çok mutluyuz. Taraftarımıza da yine küçük bir mesajda bulunmak istiyorum. Birlik ve beraberlik dedik hep. Bunun Ali Koç'u, Acun Ilıcalı'sı yok bence. Fenerbahçe'si var. Bizi karalamak için kulübümüzü karalamayalım. Kulübümüze zarar vermeyelim. Hep birlik beraberlik içinde olalım. Çünkü başka daha güçlü bir güç yok. Bugün kombinelerdeki talebi görüyorsunuz.
Fenerbahçe bu kadar yıldır şampiyon olmamış, umurumuzda değil. Bütün Fenerbahçeliler şu anda stada girmek için can atıyoruz. Herkes kombine peşinde. Herkes bilet peşinde. Çünkü bunun tek bir sebebi var. Hep söylüyorum, biz farklıyız. Biz Fenerbahçe'yiz. Bunu da göstereceğimiz dönemler böyle dönemler. Birlik, beraberlik. Tabii ki hata yapacağız. Eleştiriye her zaman açığız. Ama transfer dönemi başlamadan nerede transferler deyip de trending topic olmayalım 10 gün. Daha hani o da biraz bana anlamsız geliyor. İnşallah birlik, beraberlik ve tek yumruk olarak bu seneyi şampiyonlukla hep beraber sonuçlandıracağız. Taraftarımızın da bu konuda Fenerbahçeliğini iyi hissedip herkese de hissettirmesini rica ediyorum.